Yenimescit Mahallesi Muhtarı Fikret Kantar, mahallesinin eğitim durumu ile ilgili yaptığı açıklamada E B A sisteminden yardım alınmazsa mahalle çocuklarının iki gün okula gitmelerinin bir anlamı kalmayacağını ifade ediyor. Diyor ki öğrencilerimiz birçok sokağımızda internet altyapısı olmadığı için E B A'dan eğitim alamadı. Bir kısım sokaklarda internet altyapısı yok. Mahallemizin öğrencileri açısından kayıp bir eğitim yılı olmuştur. Dağıtılan tabletlerin özellikle bizim mahallemizdeki öğrencilere verilmesi gereklidir uyarısında ve talebinde bulunuyor. Seçim propagandaları döneminde Helvacıoğlu belediye sözcüğünün önüne sürekli sıfatlar koymuştu. Bunlardan biri de eğitim belediyeciliği idi. Helvacıoğlu'nun eğitim belediyeciliği anlamında en çarpıcı sözü şuydu: defterler bizden, e, okullardaki öğrencilerin defterlerini belediye verecekti. Eğitim belediyeciliği anlayışını anlatırken bu cümleyi kurmuştu. Pandemi döneminde eğitim teknolojisinin gerisinde kalan Yenimescit Mahallesi ne Mustafa Helvacıoğlu bu defterlerin bizden söylemi yerine Yenimescit Mahallesi'ne Keşan Belediyesi internetin daha sağlıklı verilmesi ve öğrencilerin tablet sahibi olması için ne yapmıştır? Eğitim belediyeciliğini göstermenin tam zamanı diyorum. Evet Sayın Helvacıoğlu, şayet bu konuda bir çalışma içine girerse Yenimescit Mahallesi'ndeki öğrencilerin dezavantajlı durumlarının avantaja çevrilmesi anlamında eğitime Keşan Belediyesi büyük katkı sunar. Helvacıoğlu'nun eğitim belediyeciliği anlayışı bugüne dek sadece aşure günü ile kermesi birlikte uygulaması olarak belleklerdedir. Bunu aşmak ve bu sakat uygulamayı belleklerden silmek adına Helvacıoğlu'nun önünde, Keşan Belediyesi'nin önünde bir fırsat. Mahalle muhtarı Fikret Kantar'ın mahallesindeki öğrencilerin özellikle E B A sisteminden yararlanması için ortaya koyduğu talep ve isteklere kulak kabartmak, mağduriyetlerini Keşan yerel yönetimi olarak gidermek ve giderilmesine yardımcı olmaktır. Ve eğitim belediyeciliği sloganı ile yola çıkıp bugüne dek Herhangi bir çalışma içine girmeyen Keşan Belediyesi'nin önüne bir fırsat olarak Yenimescit Mahallesi'ndeki teknik yetersizlik e, mahalle muhtarı tarafından aktarılmaktadır. Bu belediye tarafından e, fırsata çevrilmeli ve Yenimescit Mahallesi'ndeki çocuklarımızın, öğrencilerimizin yeterli hizmeti alması sağlanmalıdır.